Güzel bir pazar gününden herkese merhaba. Biz Tatlısu Karavan Parkı'ndayız bugün. Bandırma Belediye Başkanı Sayın Dursun Mirza ile sizin sorduğunuz sorulara cevap vereceğiz. Aynı zamanda da başkanımızın üzerinde yoğunlaştığı, hakim olduğu ve bildiği konular üzerinde tekrar siz değerli vatandaşlarımızın sorduğu soruları aldık, masaya yatırdık. Başkanımızla katılımcı bir demokrasi ortamında değerlendireceğiz.
Evet.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim Sude. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Güzel bir ortamda, güneşli bir günde, bir tatil sabahında beraberiz.
Evet.
Elbette ki bizim Bandırma halkının teveccühüyle ikinci kez seçilip gelmekten mutluluk duyuyorum. Öncelikle tüm vatandaşlarımıza teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. altı ay geçti. Tabii kendimizi çek etmemiz lazım. Vatandaşlarımız altı aylık dönemi nasıl değerlendiriyor? Memnunlar mı, değil mi? Eksiklikler neler? Bilmedikleri, yanlış bildikleri konular neler? Bunları zaten sosyal medyalarımızda paylaştık. Ve şimdi elimizde de sayfalarca sorular var.
Evet.
Ben tabii ilgi gösteren, bize öneride bulunan, eleştiren, fikir ortaya koyan, sunan tüm yurttaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi ki varlar. Onlar bizi yönlendiriyor. Bunları vatandaşlarımızın da takip ediyor olması, eksiklikleri bize tekrardan bildirmesi bizim için çok önemli. Onun için tekrar teşekkür ediyorum.
Önce ben bulunduğumuz yerden başlamak istiyorum.
Evet.
Sizin altı ay içerisinde gerçekleştirdiğiniz büyük projelerden biri. Çünkü Türkiye'de ilk beşinci sırada.
Öyle mi? Oo, ben...
Evet, ilk beşe giriyor. <laughs> Ve hedef daha da yüksek.
Evet.
Daha da büyük gelişimler sağlayarak ilerleyeceğini de düşünüyorum. Alanımız oldukça geniş.
Evet.
Şu anda arkamızda da zaten karavanda yaşayan ailelerimiz de var.
Onlar bizim misafirlerimiz.
Evet.
Hoş geldiler, iyi ki geldiler.
<laughs> İyi ki.
Ee, buraya değer katıyorlar. Ee, onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii bu bölge aslında Bandırmamız kırk ilden daha büyük. iki yüz binli nüfuslara hitap ediyor. Çok güzel özellikleri var. Çok güzel potansiyeli var. Biz de o potansiyeli değerlendirerek kentimizi geleceğe hazırlamaya çalışıyoruz. Ama bunu yaparken öncelikle birikmiş sorunlarımız var. Kentimizin eksiklikleri var. Yapılan yanlışlıklar var. Evet, yanlışlıkları düzeltiyoruz. Eksiklikleri tamamlamaya çalışıyoruz ve geçmişte yapılan hizmetleri de daha değerli hale getiriyoruz, sürdürülebilir hale getiriyoruz ve onları daha da e, genişletiyoruz. İşte burası da zaten benim ilk belediye başkanlığı döneminde çay bahçesi açtığımız, efendim soyunma kabinlerinin yapıldığı, duş alanlarının, tuvaletlerin yapıldığı bir yerdi. Gerektiğinde vatandaşlarımıza çadır kurabildiği bir yerdi. Daha sonra benden sonraki başkan arkadaşımız Tolga Bey de buraya bir Kafeterya yaptı, bungalovlar yaptı. Biz de onları koruyoruz, geliştiriyoruz. E, karavan parkıyla devam ettik. Plajıyla, gölgelikleriyle önümüzdeki yıllar daha güzel hale getireceğiz. Arka tarafta da düşüncelerimiz var. Böyle dağa doğru bizim yerimiz var. Oralarda da güzel şeyler düşünüyoruz. Böyle bir ortamda da burada da bulunuyoruz.
Yeşil alanları e, çoğalttınız, arttırdınız. Aslında bu ilk altı ayda da Bandırma içerisinde merkez mahallelerde de gerçekleştirdiniz çalışmalarınızı.
Evet, e, evet yani burada vatandaşlarımıza sormuşlar zaten Bandırma ağaç eksiği, yeşil eksiği, çocuk oyun parkı eksiği olan bir kent.
Evet.
Tabii ben buna çok önem veriyorum. Benim ilk iki bin on dört iki bin on dokuz belediye başkanı döneminde tam yüz yirmi adet çocuk oyun parkı yaptım. Yani o bir rekordu. Tabii bizden sonra da devam etti ama şimdi geldim ilk altı ayda yedi tane yeşil alan kazandırdım. yedi adet çocuk oyun parkı ve yeşil alan. Ve bu alanlar küçücük alanlar değil. Çok büyük alanlar biliyorsunuz. altı yüz evler ve yüzüncü yıl arasındaki o şehir mezarlığına giderken solda kalan alan çok büyük bir alan biliyorsunuz. Orada hem basketbol sahaları, çocuk oyun parkları ve yeşil alanlarla insanların yürüyüş yapabileceği alanlarla.
Evet.
Tabii nereye biz bir park yaparsak böyle büyük park, yanına da kafe istiyor vatandaşlar. <laughs>
<laughs> Evet başkanım, doğru.
Tabii her tarafa kafe açamayız ama şu anda bizim dört tane beş tane belediye kafemiz var. Onların sayısını arttırmak istiyoruz. Yani birkaç tane hemen yapabileceğimiz iki üç tane planladığımız şu anda kafeler var.
Hı hı.
Ama tabii ki yeşil alan çok önemli. Ağaç bizim için çok önemli. Her bulduğumuz yere yeşil alan yapıyoruz. Her bulduğumuz yere ağaç dikiyoruz. Hatta öyle bir noktaya geldi ki bazı arsalar var, boş arsalar. Vatandaşlar oraya da <laughs> başkasının arsalarına da istiyorlar. O kadar değil tabii.
Çünkü Bandırma halkı da seviyor yeşili ve özlem dolular.
Ee, onun için bu özlemi gidermek için her geçen gün daha da sayıyı artırıyoruz. Bu konuda büyük mücadele veriyoruz.
Kafeler istiyorlar dediniz başkanım.
Evet.
Gelen sorulardan birinden başlayalım hatta bu konu üzerinde. Bentbaşı ve Levent Mahallesi'ne kafe isteyen vatandaşlarımız var.
Evet, bizim hem Levent'e hem Bentbaşı'na e, kafe projemiz var.
Hı hı.
Ayrıca İhsaniye'ye de bir tane var, iki üç tane dedim ya.
Evet.
Onlar oralarda. Biliyorsunuz en çok ben temizliğe önem veririm. Pırıl pırıl bir kent yaratmak istiyorum. Her tarafı, yolları, meydanları, pazar yerini sürekli yıkatıyorum. Köpüklü bazen böyle şeylerle yıkattığımda da vatandaşlar eleştiriyor. Küresel ısınma var ya, bu kadar su niye harcıyorsun? <laughs>
<laughs> Ama o durumda da başkanım çok kirli oluyor. Öyle bir sorun var.
O bile o bile eleştiri oldu. Niye bu kadar su harcıyorsun?
Evet.
Niye yıkatıyorsun bu kadar fazla diye. Şimdi yani neyle yıkayacağız şeyleri? Su, tabii ki suyla yıkayacağız. Tabii ki temiz olacak Bandırma. Önemli olan benim de vatandaşlarımdan istediğim o temizliklerin korunması. Burada vatandaşlarımız da e, sorularında söylüyorlar. Tamam diyorlar, biz altı ayda fark ettik, çalışıyorsunuz şunu.
Evet.
Ama vatandaşlarımız korumuyor diyorlar.
Evet.
Biraz da görev vatandaşlarımıza düşüyor. Onun için her kurumun kendi görevi var.
Kaymakamlığın, ilçe spor müdürlüğünün, ilçe tarım müdürlüğünün gibi müdürlüklerin kendi görevleri var. Onlar ilçe milli eğitim müdürlüğü. Mesela bütün okullar bahçelerini, işte sıralarını, her şeyi benden ister duruma.
Evet.
Temizlikçilerini belediyeden ister duruma. Bu doğru değil. Biz onlara yetişemeyiz. Yani onun için her kurum kendi görevini yapacak. E, ikincisi bir de biliyorsunuz büyükşehirin görevleri var.
Evet.
Vatandaşlarımız bunları da karıştırıyor. Ulaşım büyükşehirde, su kanalizasyon büyükşehirde, ne bileyim haller, itfaiye, köy bağlantı yolları, sahil bandı. Şimdi onlar da görevini iyi yapacak. Şimdi elbette ki tabii ki büyükşehir de bizim büyükşehirimiz. Organize olmamız lazım, koordine olmamız lazım. Onu da zaten sağlamaya çalışıyoruz. Daha ilk günler biliyorsunuz. Onun dışında kalan Bandırma Belediyesi de kendi görevlerini iyi yapacak. Yani şimdi hükümetin, devletin, bakanlıkların milli eğitim yapması gereken şeyleri bizden isterlerse, büyükşehirin yapması gereken şeyleri bizden isterlerse, belediye kendi işini yapamaz. Yani.
Evet.
Bir de tabii zorluklarımız dedik, bir borçlarımız var. Gelirlerimiz çok az. Yani İller Bankası payları yarı yarıya düştü. Yani devletten bize gelen paralar. Örneğin ben altmış üç milyon maaş ödüyorum. otuz beş milyon İller Bankası'ndan para geliyor. Yani neredeyse yarısı.
Ama önceden böyle değildi başkanım.
Değildi. Benim ilk belediye başkanlığı dönemimde İller Bankası'ndan gelen devlet katkısı para maaşlara yetiyordu. Art, daha arttığı da oluyordu zaman zaman. En azından maaşları garantiye alın. Şimdi ben yarısı maaşları yetiyor. Bir o kadar para benim bulmam lazım. Borçları ödeyeceğiz. Maaşları ödeyeceğiz. Günlük hizmetleri yapacağız. Ve, ve vatandaşın istediği diğer e, kültürel, sosyal hizmetleri yapacaksın.
Projeler yapacaksınız.
İşte sosyal yardımlarda bulunacaksın.
Evet.
Kolay değil. Kolay değil ama biz tecrübemizde de iyi bir ekibimiz var. Bunlarla beraber bu işi götürüyoruz. Planlamalarımızı yaptık, hazırlıklarımız devam ediyor. Ekip çalışmalarımızla yapıyoruz. Şimdi de tabii bunu vatandaşlarımız doğru bilgilerle bilgilenmesi lazım. Yalan yanlış şeyler de çıkıyor basında, sosyal medyada.
Evet.
Yani onları da birebir bizim ağzımızdan öğrensinler istiyoruz. Buyurun.
Kesinlikle. Bence sizi takip etmeliler başkanım. Oradan birçok sorularına cevap bulurlar.
Evet.
Yanlış bildikleri doğruları da düzeltirler diye düşünüyorum.
Evet.
Bülent Okyay'ın sorduğu bir soru. Sayın Başkanım, altı ay oldu. Evet, Çınarlı Mahallesi'ne yapılmadık cadde sokak kalmadı. Yalnız her ne hikmetse Çınarlı Mahallesi elli dördüncü sokağa kimse gelmiyor.
Ya bak burada bir şey var. Ne diyor? altı ay oldu, Çınarlı Mahallesi yapılmadık, cadde sokak kalmadı diyor.
Evet.
Ya burada bizi övüyor.
<laughs> Evet başkanım.
<laughs> Çınarlı Mahallesi her yer yapmış ama bir tek elli dört sokak kalmış. O, onu da notunu aldık.
Evet.
Ben e, Fen İşleri Müdürlüğümüzdeki arkadaşlara hemen elli dört, hatta kendim de gidip elli dördüncü sokağa bakacağım. O sokak niye kalmış? Bir de tabii onun devamında da şu var. Belki sen aynı sorular bende de var. Şunu söylüyor. Romanların verdiği kadar biz de oy verdik size diyor. Ama düşünüyorum da roman olmadığımız için mi yapılmıyor acaba?
Evet, devamında öyle geliyor.
Halbuki, halbuki bu sorunun tam tersi sorulur.
Evet, çok fazla soruluyor.
Roman olduğumuz için mi bize hizmet vermiyorsunuz derlerdi. Şimdi tam tersi söyleniyor.
Evet.
Ha biz şuna önem veriyoruz. Biz Geçmişteki gibi hani hep söylenir ya, Paşabayır'a, Paşa Kent'e, Paşa Konağa hep oralara hizmet ediyorsunuz. Hayır. Bizim özelliğimiz olmayan yerden başlamak, hizmet almayan yerden başlamak, kenar mahallelerden başlamak. Biz nereden başladık? Yeni Mahalle Kartalçeşme. Hiç yol, yol iz yoktu, oraların yollarını yaptık.
Evet.
Sonra Çınarlı Paşa Mescit Mahallemizi yaptık. Şimdi yüzüncü Yıl Mahallesi'nde. Hatta burada sorularda da var. yüzüncü yıla ne zaman geleceksiniz diye soruyor. Halbuki oradayız yani.
Evet.
Ee, çok uzun zamandır. Mahalleler çok büyük, Bandırma çok büyük. Dolayısıyla bunlar öncelik sırasına konularak hareket ediliyor. Şimdi oraya yapıyoruz. Ben paylaştığımızda hani siz de paylaşıyorsunuz ya, şuraya şunu yaptık, buraya bunu.
Evet.
Oraya yaptığınızda bize diyor ne zaman geleceksiniz.
Onları soruyorlar başkanım. Bir de şöyle bir durum oluyor. yüzüncü yıldan bir asfalt veya parke paylaştığımızda diğer mahalle tekrar soruyor. Buralara hiç gelmiyorsun diye, ama oysa ki bir önceki yapılan alan da o alan oluyor. Böyle problemler de var açıkçası.
Şimdi şöyle, tabii herkes kendi evinin önünü bildiği için, kendi yolunu bildiği için onlar haklı.
Tabii ki, evet.
Vatandaşlarımız haklı istemekte. Ama emin olun ki beş yılda yapılmayan işleri beş ayda yapıp bitiremeyiz. Bir öncelik sırası koymuşuz. O sırayı takip ederek, yani bizim de imkanlarımız sonsuz değil, kaynaklarımız sonsuz değil. Şimdi e, çok kısa sürede bunları yapıp bitirmek mümkün değil. Niye? Ne araç gereç yeter, ne para yeter, ne eleman yeter. E, dolayısıyla öncelik sırasına göre, ya tabii bu öncelikleri iyi belirlemek gerekiyor. Hani ben hep örnek veririm. İşte bizim Erikli köyünde bir amcamız var. Geçen dönem beni arardı. Oğlum Dursun, bu bizim evindeki, evin önündeki yolu ne zaman yapacaksın diye bana sorardı. Ben de Kadir amca senin evin önünden kaç kişi geçiyor diyordum. Akşama kadar on kişi geçiyor diyordu. <laughs> Kadir amca ben önce on bin kişinin geçtiği yolu, sonra beş bin kişinin geçtiği yol. En çok insanın kullandığı şeyleri ya da hiç olmayan, yolu izi olmayan yerleri yapıyorum. Yani öncelikleri buralara verdiğimiz için bir de tabii tamirat yapılması gereken yerler var. İşte en büyük sorunlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Mesela geçenlerde Bandırma'da su kesintileri oldu. İşte bir gün su kesik kalınca, ertesi gün böyle tazyikli su hatlara verilince yüz yüz elli tane patlak oluştu. Tabii şehir içi su şebekemiz de çok eski olduğu için çabuk patlıyor.
Evet.
E sen üstündeki yolu istediğin kadar pırıl pırıl yap. Alttaki boru patladıysa onu kazıyorlar, tekrar yapıyorlar ve o kazılan yer tekrar eski haline getirilmesi zaman alıyor. yüz yüz elli tane de böyle kazı olunca bizim ekiplerimiz tamir etmekte çok zorlanıyor. Bir taraftan yapıyoruz, bir taraftan kazılıyor.
Başkanım, altyapısında bir yenileme olabilir mi Bandırma'nın?
Ya valla o hem çok gerekli bir şey hem çok tehlikeli bir şey. Çünkü düşünün, bütün Bandırma'nın bütün sokakları, su hatları, kanalizasyon hatları, yağmur suyu hatlarının tekrar değiştiğini. Nasıl olur Bandırma? Yollarda yürüyemezsin, trafik akmaz. Yani bunu da belli bir plan çerçevesinde yapmak lazım. Ayrıca o görevde büyükşehirin görevi biliyorsunuz. Şimdi hani niye büyükşehirin görevi Bandırma'daki? Öyle bir yasa çıkmış. Bandırma Belediyesi'ne gelecek kaynakların yüzde kırkı artık kesilerek oraya gönderiliyor. Bu işleri yapsınlar diye. Yani biz eskiden yüzde yüz bütçeyle çalışırken şimdi yüzde altmış bütçeyle çalışıyoruz. Yüzde kırkı büyükşehire gidiyor. Büyükşehir'de su kanalizasyonu, efendim ulaşımı, işte ne bileyim itfaiye hizmetlerini, işte mezarlık hizmetlerini, sahil bandı hizmetlerini, balıkhane hizmetlerini, hallerin hizmetlerini yapsın diye o para oraya gidiyor.
Evet.
Şimdi vatandaş bunu bilmediği için, hem onların görevlerini bilmediği için, bütün görevleri bizim yapmamızı bekliyor. Biz de deyince ya bu görev büyükşehirin deyince de vay hemen büyükşehirin üstüne atıyorsunuz diyor.
Birlikte değil misiniz ya da şu anda birlik var diyorlar.
Ama biz, ben tabii o bana ulaşan su kanalizasyonunda da diğer konularda da hemen ilgili daire başkanlıklarına isteklerimi gönderiyorum, notlarımı yazıyorum, mesajlarımı çekiyorum. Anında e, kısa sürede yapılması için aracı olmuş oluyoruz. E, böyle yani elli dört sokağa bakacağız.
Evet başkanım. Oradan da başkanım hazır su kanalizasyon demişken BASKİ ve su faturaları ile ilgili bir sorumuz vardı.
Soru var, evet. E, elektrik parasından daha fazla su parası öder olduk diyor.
<laughs> Evet.
Haklı vatandaşlarımız. Tabii bu ülkede asgari ücret yerinde sayarken, emekli maaşları çok az para olurken, yani insanların gelirleri yerinde ya da çok az artışlar sağlanırken, elektriğe çok yüksek zamlar, mazota benzine çok yüksek zamlar olunca devletin yaptığı bu zamlar haliyle girdileri yükseltiyor. Yani suyun maliyetini arttırıyor. Bakın seçime giderken biliyorsunuz belediyeler suya falan zam yapmaz. İşte Büyükşehir Yücel Yılmaz döneminde elektriğe zam geldiği halde, mazota zam geldiği halde su fiyatı yerinde kaldı. Oradan bir zam ihtiyacı vardı. İkincisi bir de indirim yapıldı. Söz verilmiş seçimde yüzde on beş indirim yapıldı. Tabii bu sürdürülebilir değil. Bütün hesaplara hakim olunduğunda da BASKİ her ay yüz milyon T L zarar etmeye başladı. Açık vermeye başladı. Yani yüz yetmiş milyon gelir elde ediyor. iki yüz yetmiş milyon gideri var. Bu böyle devam eder mi? Etmez. Peki bunun kaynağı nedir? Ya ben Büyükşehir'de de meclis, meclis başkan vekili olduğum için yakından biliyorum. BASKİ'nin altı milyar T L borcu var. Yani A K P belediyesinden devralınan altı milyar borcu var BASKİ'nin.
Fazla.
Üstelik bunun dört milyarı e, banka kredisi. iki bin yirmi üç yılında alınmış banka kredileri. Çok yüksek faizleri var.
Faizleri de var.
Yani düşünün dört milyarın faizi ne kadar? Yani bu faizler yani maliyetlere yansıyor. Dolayısıyla BASKİ oturup bir maliyet hesabı çıkartıyor. Yani bir de bir yasa var. Maliyetin altında satamazsın diyor.
Evet.
Ona uygun olarak maliyet hesaplanmış. Şu anda maliyetine fiyatlar belirleniyor. Ama şu önceden yapılmadığı için bu şeyler çok fark etti. Yani iki kat belki iki buçuk kat zam yapılmış gibi görünüyor. Ama vatandaşlarımız bu konuda haklı. Belediyeler güçlü olursa, kaynakları çok olursa suda sübvanse de yapabilir. Yani indirimler yapabilir. Ben onun zaman içinde, süreç içinde normale döneceğini düşünüyorum. Yani en azından bundan sonra zam yapılmadan ya da krediler ödenerek oradan yansıyan kredi faizleri maliyetten düşülerek gelecek dönemlerde hazırlanılabilir.
Umarım öyle olur ve vatandaşlar da rahatlar bir nebze de olsa başkanım.
Evet.
Bir diğer ilk altı ay içerisinde öncelikli olarak yaptığınız konu başkanım.
Tabii orası büyük bir yer. Sahil bandıyla birlikte düşünüyoruz orası. Sadece şılam olsa iyi. Termik santralin külleri de var içinde. Planlı sanayileşmesi, çarpık kentleşme, gece, gece kondulaşma, çarpık sanayileşme istemiyoruz. Bugüne kadar öyle gelişmiş Bandırma.
Olası bir deprem sonrası Bandırma şehrimiz için ne gibi hazırlıklarınız var? yüzüncü yılın yolları ne zaman düzelecek? Mahalleye ne zaman diğer bankaların A T M'si gelecek diye bir soru.
Ha, A T M.